Hiç vücudunuzda bir ağrı hissettiğiniz ama nedenini bulamadığınız oldu mu? İşte bu yansıyan ağrının tipik bir örneğidir. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yansıyan ağrıdan bahsedeceğim. Yansıyan ağrı bir bölgede hissettiğiniz ağrının başka bir bölgeden kaynaklanmasıdır. Bu durumda neden iç organlardır. Yansıyan ağrının nedenleri oldukça karmaşık olabiliyor. İç organlardaki hasar veya rahatsızlık beyin tarafından vücudun başka bir bölgelerinde ağrı varmış gibi yanlış yorumlanıyor. Bir örnek vermek gerekirse kişi kalp rahatsızlığı yaşarken sırtta, kol veya çenede ağrı hissedebilir. Bu durum ilk başta sıradan bir kas ağrısı gibi algılanabilir. Fakat aslında ağrının nedeni kas değil kalptir. Sadece kalp ağrısı yansımıştır. Yansıyan ağrı kavramını anlamak için vücutta ağrının nasıl oluştuğunu bilmek gerekir. Bedenimizde ağrı, ağrı sensörlerinin uyarılmasıyla oluşurken iç organlarımızda ağrı, organın ya da organı kaplayan zarın gerilmesi, bükülmesi, kimyasal olarak etkilenmesi gibi durumlar ile olur. Ancak bedenimizin ağrısı ile organımızın ağrısı algılanma esnasında sinir sisteminde aynı yolu kullandığı için beynimiz ağrıyanın organ değil bedenimiz olduğunu zannediyor. Yansıyan ağrı basitçe bu şekilde açıklanır. Sadece kalp ağrısının kola, omza ve çeneye vurması değil, diğer organların da yansıdığı beden alanları mevcuttur. Örneğin safra kesesi problemleri sağ omuz ve kürek kemiği altına, karaciğer problemleri sağ omuz ve sırta, mide problemleri özellikle kürek kemiklerinin arası olmak üzere sırta, pankreas problemleri belin üst kısmı ve sırta, böbrek taşı, kasık, cinsel organlar ve uyluk iç kısmına yansıyan ağrılar oluşturabilir. Yansıyan ağrı bazen daha ciddi bir durumun habercisi olabilir. Özetle yansıyan ağrı bir yerdeki ağrının başka bir yerden kaynaklandığı durumdur. Bu bazen tehlikeli durumların belirtisi olabilir. Şimdi siz de bu bilgileri kullanarak vücudunuzun sinyallerini dikkate alın. Ağrı hissettiğinizde durumunuzu göz ardı etmeyin. Sağlığınıza önem verin ve gereken adımları atın. Sağlığınız her şeyden önemlidir. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, bilimle kalın.